Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Obby'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız yani öyle şey yapmıştık, yani öyle müzeye gitmiştik. Orada uzaya gitmiştik. Öyle lav banyosu ya, oraları saymayalım. Neyse işte buraya geldik. Yani en son burada kalmıştık. Devam edelim. İzlemeyenler için lütfen o videoyu da izleyin yani. Yoksa bir şey anlamazsınız. Böyle değişik bir posterin içine girdik. Böyle kaldık yani. Şimdi gidiyoruz. Burada renkli renkli şeyler var. Neden renkli renkli ben de bilmiyorum. Neden hepsi siyah değil veya beyaz değil. Beşiktaşlıyım da o yüzden söylüyorum öyle. Yoksa renkler güzel. Her neyse şöyle ya şunlara bakınca canım şey çekti ha. Sakızlı toplar oluyor yani böyle sakız makinesinden. Onlardan çekti. Kırmızı çizgilerden de atladık mı? Bu da yuvarlak. Tamam şimdi anlaşılan şunlara değmiyor. Bunlar bana şeyi anımsatıyor ha. Bisküvi. Yani benziyor öyle. Sanki böyle. Şu karelerden de geçtik. Ah, checkpoint. Bu ne? Heh, tamam çıktık. Çıktık. Oo. Özgürlük. Tamam. Birazcık yıkanayım ben. Çok kirlendim. Bu suya ne yapmışlar? Neden yıkanamıyorum? Ya yıkamaya çalıştığım zaman paramparça oluyorum. Anlamadım. Her neyse şaklabanlığı bırakalım, işimize bakalım şöyle. Ne diyordun? He. Ağaçtan evet şu an bir panter gibi davranacağım. Panterler gizli gizli ağaçların dibinden gider. Bak çaktırmayın, ağacın dibinden gidiyorum. Çakallık yaptım. Evet evet hi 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 hi. Şöyle buradan gidemeyiz şu an. Ya bak şunlar benim sakız toplara benziyor ya. Üf, sakız toplar canım çekti. Yine burada lavlar var. Bu sefer lav banyosu yapmaya... Yani lav, lav mı? Asit galiba. Asit banyosu yapalım. Bir asit banyosu yapmadığımız kaldı zaten. Oh güzel güzel tamam. Oh valla. Valla rahatladım he. Güzel güzel rahatladım. Rahatlatıyor arkadaşlar, öneririm. Asit banyosu. Böyle laboratuvarlardan falan böyle çalın asit. This from breaking down. Jump over the pillars and use the dinosaur to jump on, on the lights falan diyor. Müzede bir geceyle tam derken ama müzede bir gece filmini anımsattı lan bu bana. Taha mı? Taha kim? Delince. Yok yok yok. Şöyle. Kardeşim bak dikkatimi dağıttın. Hop. Müzede bir gece filmini anımsattı bu bana. Hani orada böyle müzedeki şeyler şey oluyordu ya böyle birden. Canlanıyordu anlatıyordu. Aha en sevdiğim şey olan dinozorun üstündeyim ve kemiğinin. Oğlum şunun güzelliği. Ay ne kadar güzel. Oğlum valla elime alasım geldi. Şöyle böyle rafın üstüne figür diye koyasım geldi. Her neyse şimdi böyle değişik şeylerin. Herhalde bunlar bir tür am- Nuniş'cim ne oldu? Nuniş arkadaşlara merhaba de. Bu da benim kedim. Nuniş merhaba de. Merhaba de Nuniş. Nuniş merhaba de. Nuniş. Az önce miyavlıyordu ama yok yok şimdi. Her neyse. Yüzümü gösterince yüzü bana de onu da göstereceğim. Yavrularını da kardeşimin de yüzünü gösteririm belki. E yine miyavladı. Yok videoya miyavlamıyor, utandı. Bakın miyavlıyor, sesi geliyor. Evet. Bu da Zecem mi? Ecem, Z, Z, Zeynep. Ah! Ee, hareket eden daireler kafamı karıştıramazlar. Daire banyosu yapayım mı? Şaka şaka. Evet şar, sarmış. Şu aa, Tarzan gibi olduk. Tarzan'ım yok yok dur. Git git git. Kesin yine havalandırma şey böyle labirenti falan çözeceğiz. Öyle öyle oluyor. Evet ben bakın ben dedim. Aa yok yok şeymiş. Lan. Bunu atlarsam ne olur? Bir tane de pervane duşu yapalım. Duşu alalım şöyle. Oh. Oh çok iyi geldi böyle. Böyle parçalarım. Böyle vücut eklemlerim falan böyle dağıldı gibi hissettim. Ha, valla iyi geldi. Uzuvlarım lan. Ve uzuvlarım koptu gibi hissettim. Çok rahatladım. Aa! Neyse ikinci o diğer deneyimi bir daha yaşamak bence gayet iyi. Keltoş kafama değiyor. Her neyse devam ediyoruz. Devam devam devam. Sıkmayalım. Sık dişini. Şimdi heh, tamam. Dikkat dikkat. Dikkat çok dikkat. Tamam ya okey okey okeyiz biz. Okeyiz ya sorun yok. Şöyle evet bakın gördünüz mü? Proyum zaten. Yani. Şimdi gidelim buradan. Burada ne var? Aynı havalandırma ben size dedim. Burada bir tane kırmızı kare. Tamam bir daha yapmayacağım bu şakayı yani. Yeter yeter. Yeter yani her şeyin de duşunu aldık. Yeter. Almazsam rahat etmem. Lazer duşu. Evet vallahi arkadaşlar size tavsiye ederim. Gidin evinize lazer yaptığınız sonra lazere atlayın. Çok böyle rahatlatıcı oluyor. Size tavsiye ederim. Yani çok güzel böyle rahatlıyorsunuz böyle sanki eklemleriniz vücudunuzdan ayrılmış gibi böyle. Bu ne lan? Bir de bununla mı duş alsam? Ay bir de lazerle mi elleşsem? Yok yok. Şöyle atladık mı şuradan da tamam zaten. Aa yine beyaz ışık demek isterdim ama siyah ışık bu. Hatta ışık değil direkt karanlık. Aa bak bunlardan bahsediyordum.
Kardeşim öyle tatlısınız ki bir ısırık aldım. Öldürdünüz ama çok ayıp ettiniz. Bunları çok yaklaşınca öldürüyorlar. Belli oluyor. Ama canım çekti ya. Şu sakız topları oluyor ya. Sakız makinelerinde. Yine kara delik bizi yuttu. Nereye götürecek bilmiyorum. Aa, burası çok güzel lan. Aa, oyunu bitirdik. Merhaba kardeşim. Ha, bir de burada da diğer obiler var. Belki bunları da bir ara oynarız arkadaşlar. Valla bakın burada ne güzel şeyler var. Burada renkler var. Evin içinde bir şey var mı? Bak bakmak istiyorum. Giremiyoruz. Bari suda yıkanalım. Bunda duş alsak bir şey olmuyor herhalde. O ayağım yerden kesiliyor. Ama hiç olmadı yani şu an. Ayağım niye yerden kesiliyor? Yani normalde suya atlayınca havada havada kalıyorum lan. Değişikmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın, tamam mı? Yorumda yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz, tamam mı bak. Yorum yazdığınız zaman ben çok mutlu oluyorum. Tamam mı? Yani çok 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 mutlu oluyorum. O yüzden yorum yazın, tamam mı? Bu arada şu an adanın şekli arabaya benziyor, farkındayım. Yani başka bir şey de benziyor ama söylemeyeceğim. Hadi o zaman ne diyelim? Bay bay arkadaşlar.